Bilmiyorum Deme kanalından herkese selam arkadaşlar. FIFA 22'nin orijin hatası ile ilgili sizlere biraz bilgi vereceğim. En azından da burada bir sorunumuzu çözmüş olacağız. Şimdi FIFA 22'yi açtığımız zaman, oynaya bastığımız zaman şu kısımda FIFA 22 oyun açılıyor, kapanıyor. Ya da oyuna giriyor, Türkçe'ye bastığımız zaman bastığımız andan itibaren oyundan atıyor. Bunun tabii ki de çözümünü bulmaya çalışacağız. Öncelikle arkadaşlar yapmanız gereken ilk aşama güvenlik duvarlarını girmek. Bakın güvenlik duvarına girip bu virüs ve tehdit korumasını kapatacağız arkadaşlar. Mesela burada virüs ve tehdit koruma ayarları yönet diyoruz. Gerçek zamanlı korumayı kapatıyoruz arkadaşlar. Burayı kapattıktan sonra virüs tehdit koruması, fidye yazılıma karşı koruma, bunları da kapatabilirsin. Otomatik kapanıyor. Burayı kapattık. Tekrardan oyunu deneyeceğiz. Giriş yapacağız. Gene aynısı oluyorsa arkadaşlar yapmamız gereken oyun ayarlarını şöyle bir varsayılanları yükleye tıklayın arkadaşlar. Yaptıktan sonra oyunumuzu tekrar deneyelim. Bir de bu orijin içerisinde şöyle bir sıkıntı oluyor. Orijine girelim. Şimdi orijine girdik arkadaşlar. Orijinde bizim burada oyunumuz gözükecek. Nerede oyunumuz? Boş gözüküyor sanki. Games. Neyse burada zaten gözüküyor. Şurada bizim kullanıcı ismimiz var arkadaşlar. Bu kullanıcı ismimizi değiştireceğiz. Yani burada View Profile diyeceğiz. View My Profile'den gireceğiz. Edit on esport.com üzerinden bu ismimizi değiştireceğiz arkadaşlar. Değiştirdikten sonra da biz tekrardan oyuna girmeye çalışacağız. Umarım büyük ihtimal açılacaktır. Şurada edit kısmına basacaksınız. Burada değiştireceksiniz. Değişim yaptıktan sonra onay koduyla OK diyeceksiniz. Bir de buraya bir profil resmi de koyabilirsiniz. Şimdi en sonki aşamaya geldik arkadaşlar. Çünkü FIFA çok belli bir sistem gereksinimi istiyor. Bunu ben nasıl çözdüm? Yani benim sorunum neydi? Sizlere onu göstermiş olacağım ve böylelikle daha mantıklı, aklınızda kalan bir durum olacak. Şimdi FIFA 22 sistem gereksinimleri minimumuna baktığımız zaman ekran kartımız tamam. 8 GB'lık bir ekran kartı minimum düzeyde. AMD 280 R9, Nvidia'nın ise GT 670 bir şeyini kullanıyor. Ekran kartını minimum düzeyde kullanıyoruz. Ama burada İşlemcimiz çok önemli arkadaşlar. İşlemcimiz olmazsa diğerlerini karşılaşsak bile Core 2 minimum 3. nesil 3.4 GHz hızında ve eşdeğerinde ekran kartı istiyor, işlemci istiyor arkadaşlar. Pardon. FX AMD bölümünde de 3.6 GHz ve eşdeğerinde FX 8150 minimum düzeyde ekran kartı işlemci istiyor. Şimdi minimum düzeyde bunlar önerilen. Minimuma bakacaksınız. Siz bunu karşılıyorsanız eğer sıkıntı yok. Diğer alternatiflerde arayabilirsiniz çözümünüzü ama büyük ihtimalle sıkıntınız burada çıkacak. Şimdi Intel Core işlemcisinde i3'ün 6. neslini kullanmanız gerekiyor ve 6. nesilde 3.7 GHz olması ve eşdeğer olması gerekiyor. Eğer bunu karşılayamazsanız mesela i3'ün 5. nesli, 3. neslini karşılıyorsanız zaten bu oyun hiçbir zaman açılmayacak ve burada zaten hata verecek arkadaşlar. AMD'de ise Athlon X4 880K 4 GHz ve eşdeğer olması gerekiyor işlemcinizin ve bu çok önemli arkadaşlar. Benim mesela i5'in 9. nesli vardı. 8 GB 6800 XT ekran kartım vardı ve işlemcim Celeron olduğu için yanlış hatırlamıyorsam 3930 işlemcim Celeron vardı ve oyunu açmadı arkadaşlar. Hemen i5 9. nesil yükledim. İçerisine attım ve onu da tabii ki de bu şekilde oyunu açmış olduk arkadaşlar. Şimdi birazdan oyun açılacak ve bu şekilde sorununuzu çözebilirsiniz. Ama ilk önce oyundaki işletim sistem gereksinimlerinin neler olduğunu öğrenmek gerekiyor arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.